Abi bu şaka mı lan? Arkadaşlar benim böyle bir like isteme şeklim hiçbir zaman yoktur ama çok basit söylüyorum. iki bin beğeni gelirse iki hesaba da buradaki retro yıldızlar biletini, yüz otuz liralık bileti iki hesaba birden alacağım. Ve tek bir videoda bunların tamamen biletlerin hepsinin açılım videosunu yapacağım. Ve burada Pepe'ye de geliyoruz, görmüş olduğunuz gibi iki bin beğeni olduğu anda yapacağım. Çok basit arkadaşlar. Like'ınızı atın. Herkes iki bin beğeni yapsın. Çok basit iki bin beğeni yaparsınız bu videoyu. Bunu baştan söyleyeceğim ve diğer yıldız biletini de göstereyim. Bu hesapta da burada yıldız biletim var arkadaşlar. Görüyorsunuz burayı da. Burayı da açacağız. Tamamen bütün ödülleri Xabi Alonso'ya kadar gelmiş de oluruz zaten. Bunları aklınızda bulunsun. Herkes bu videoya like atsın arkadaşlar. iki bin beğeni de yapacağım. Bunu videonun başına herkesin duyması için duyurdum. Herkes duydu. Sen de boşuna duymadın kanka, hemen like'ını at. Hepiniz son dönemlerin en ama en ama en dev paket açılımı videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. İki hesapta birden dehşet paket açılımları yapacağız. Ve ben bu videoya bir iki gün önceden giriyorum. Sonrasında bu video devam da edecek. Yani bu video son zamanlarda gördüğünüz paket açılımlarından çok daha güzel bir paket açılımı olacak. Ve siz bu videoları çok seviyorsunuz, ekstra seviyorsunuz. O yüzden bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin like. Herkes like atsın bu paket açılım videolarını sevenler. Çok eğleneceğinizin sözünü veriyorum. Siz de o zaman like'ınızı atın, hemen tam ekranı kapatıp video devam ederken atabilirsiniz. Çok basit. Ve hala bu kanala abone değilseniz veya eğer Mobile oynuyorsanız bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu videonun girişine ben bir paketle giriş yapacağım için videonun girişini de başlangıcını da yaptım. Hemen bir tane paket açacağım. Bu paket hayatımda ilk defa açacağım için nasıl olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen açtıktan sonra otuz gün bir daha bu paketi açamıyoruzdur. Ama eğer e, mücadele şeyleri Division Rivals sıfırlandığında geliyorsa hemen üstüne bu videoda bir tane daha bu paketten açabileceğiz. O yüzden ben bir şansımı deneyeceğim ama otuz günlük süre verirse bize artık yapacak bir şey yok. otuz gün bekleyip bir daha açabileceğiz bu paketi açacaksak. Ama şimdi yüz on iki gen garanti mücadeleci oyuncusu alıyoruz bakalım. Ultimate Tots'ları hariçmiş galiba. Çok merak ediyorum bu paketten ne çıkacağını. yüz on iki gen herhangi bir oyuncu olur zaten bana abi. Satılamaz olsun ama kadroma da e, girecek oyuncu çok güzel olur tabii. Hadi abi, bu oyuncu aslında önemli ama şanslıysak önemli. Haydi bakalım kim geliyor? Yola gidiyor. E, ikon mu bu? İkon olabilir. İngiliz bir ikon mu? Sağ bek, sağ bek lazım değil galiba. Sağ bek değil abi lazım. Satılamıyordu bunlar. Walker. Abi galiba satılamaz bu kartlar. Satılabilir mi lan bunlar? Bir şey söyleyeceğim. Bu satılabilir mi bu oyuncular? otuz günde bir kez satın alınabilir diyor ya. Acaba yenilendiğinde açabileceğiz mi? O limit otuz gün sürelik mi doldu yoksa şey mi? Ee, burası yenilendiğinde bu videoda bir tane daha açabileceğiz mi bilmiyorum ama açılabiliyorsa kesin açacağım. Satılabilir olmak zorunda bu arada, yoksa bittik. Yani gerçekten. Aa! Abi bu şaka mı lan? iki yüz milyon kastım, yok artık. İnanılmaz. Oğlum yok artık, iyi ki açtım. yüz on ikilik sağ bekler normalde bu kadar mı? Bu kadardır bu arada. yüz on ikilik oyuncular iki yüz milyon mu peki?
Herhangi bir oyuncu gelebilirdi ve satılabilirmiş. Walker onu çok iyi paketmiş o. Umarım bir tane daha açabiliyoruzdur ondan. Hem çok şanslı mıyız onu anlarız, hem de çok şanslıysak. Oğlum iki yüz milyon kastım bedava. Tamamen bedavadan. Bir de daha dört bin puanım daha var. Dediğim gibi yenilenince bir daha açabiliyorsak. Genelde yüz on ikilikler zaten bu fiyatlarda abi. yüz seksen bin, yüz, o yüz milyon da var ama. Çok yüz milyonluk da var. doksan milyonluk da var. İyi çıkarmışız bu arada. Zaten üç yüzü geçen kaç tane var ki? Biz gayet iyi çıkarmışız. üç yüzü geçen on tane falan oyuncu var. beş tane on tane oyuncu var. Tabii Messi çıkabilir ama Ultimate Tots'lar da çıkamıyor galiba. Tots'lar dışında çıkıyor. Ya bu videoda ben bundan bir tane daha açarsam çok iyi. Video çok iyi başladık. Herkes like atsın. Böyle coşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Paket açılımı şimdiden süper oldu bile yani. Burada bile bitebilir ama devam edecek tabii ki. yüz on iki gen bir iki yüz milyonluk oyuncu çıkardık. Bunu da satıldığını göreceksiniz zaten videoda. Bu arada Courtois'yı ben hala satamadım. Hep en pahalı fiyattan koyuyorum. Acelemiz yok zaten arkadaşlar Courtois için. Courtois dört yüz altı yüz geldiği zaman iki milyara yakın coins'imiz olacak neredeyse. Gerçekten çok iyi abi. altı yüz milyon geliyor neredeyse. Ve bir milyar sekiz yüz milyona çok yakın bir coins'imiz olacak. Çok güzel olacak. O da gelsin, çok iyi olacak. Daha yıldız bileti, retro yıldızlar falan. Ben zaten dehşet oynuyorum. Çok fena şeyler yapacağız bu videoda. Arkadaşlar paketlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. yüz sekiz gen Guerrero çıktı. Oyuna girdiğim gibi paketler verdi ve bayağı da bir oyuncu verdi. Çok da bir oyuncu değil aslında yüz sekiz gen Guerrero. Belki daha iyisi çıkar falan filan diye ben videoya girdim. Madem paket açılımı videosundayız, ona devam ederken yine mi Guerrero veriyorsun? Abi yapma şöyle şeyler ya. Abi bu oyun niye bunu sürekli yapıyor? Neyse buradan ne verecek? Buraya bakıyoruz. Buradan daha iyi bir oyuncu verirse çok şaşırırım. Burada aynı oyuncu mu lan yine mi? Yok, santrafor. Al. O Ronaldo mu? <laughs> Oho, güzel. Ronaldo çıkardık bir de. Videoda bir Ronaldo'muz olsun abi. Güzel. Bir de abi şimdi aynı paketi hala açabiliyor muyuz? Bu gece dörtte ben yine denerim. Ama orası yenilendi mi yoksa harbiden bir ay bekleyecek miyiz biz orayı? Ben onu merak ediyorum açıkçası. O yüzden de oraya bir bakacağım arkadaşlar. Evet, açılmıyor. Limite ulaşıldı. otuz günde bir kez alınabilir diyor ama hangi otuz gün, kaç tane otuz günde bir kez alınabiliyor falan orasını bilmiyoruz. Hemen diğer hesapta da bu paketlerden açalım. Buraya da Guerrero, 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 Guerrero mu verecek acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Onu da göreceğiz arkadaşlar. yüz sekizden daha iyi bir oyuncu çıkabiliyorsa lütfen versin bir tane abi. yüz sekizden daha iyi oyuncu. Bu arada yeni uyandım ve bilgisayardan oyuna girdim ve <laughs> Erling Haaland geliyor ama kaç rating acaba? Haaland da Haaland ama yüz sekizlik Haaland. İyidir abi, Haaland sonuçta. beş milyon ediyormuş ama. Hep yüz sekizlik mi abi bunlar? yüz sekizden daha yüksek çıkmıyor mu bunlar abi? Haaland iyi oldu bu arada. Ben sevindim. Portekiz. So abi Guerrero. Kaç tane Guerrero çıktı? üç tane Guerrero çıktı iki hesaba ya. Buradan ne veriyor? Santrafor Portekiz'de de Ronaldo olsun. Aa, Kvara. Kvaratskhelia. Vallahi Kvaratskhelia verdi. O da mı yüz sekiz? O da yüz sekiz. Vallahi bu da yüz sekiz.
Bu da değersiz abi. En değerlisi vallahi Haaland'mış ya. Gerçekten bunu da görmüş olduk. Şimdilik de bu paketler bu şekildeydi ama daha bitmedi. Durun, daha buraları da açacağım ben şu anda. Buradan alıyorum retro bileti kredilerini. iki milyon coins'i dört yüz bilet ve yüz sekiz yüz on üç arası bir oyuncu açılıyor şu an arkadaşlar. Haydi bakalım ne gelecek? yüz sekiz geldi. yüz sekiz geldi. Diğer hesapta da bu paketi açacağız. Görevlere geliyoruz arkadaşlar ve burayı da alıyorum. Buraya yüz sekizden daha yüksek bir şey gelir mi? yüz on, yüz on bir gelir mi? İşe yarar bir mevki gelir mi? Basıyoruz. Bastım. Haydi. Haydi ve yüz sekiz Doğan abi. Kaç tane Doğan oldu? Yeter artık, Doğan çıkarmak istemiyorum ya. Gerçekten şimdi retro yıldızlara tekrardan giriyoruz. Bu paket her gün zaten E A bize veriyor biliyorsunuz ki buradan. Burayı da açıyoruz. Bakalım buradan ne gelecek? Hadi abi şöyle güzel bir şeyler gelir mi? Gelir mi? Vallahi yola gidiyor. Hep gidiyor muydu bilmiyorum ama gidiyor. İtalyano, Mafya, sol bek. Kim ulan bu? yüz on. <laughs> Oğlum bir dakika. Satılamıyordur bu herhalde. yetmiş milyon ama. Bu satılamaz. Ama bir dakika dur. Bir dakika dur. Yine bir coşmuş olabiliriz. Satılamaz. Evet çok iyi. Benim sol bekim kim? Benim sol bekim kim? Abi sol beki de çıkardık. Artık sol bekim de var. Budur abi ya. Vallahi budur ya. Sol beki de lazım olan mevki oyuncu çıktı. yüz on yüz on bir dedim, lazım olan mevki dedim. Çıktı be. Yes, Leva da çıkardık bu hesabı işte arkadaşlar ama onu videosuz çıkardım. Çok daha yani bir iki üç gün önce falan çıktı o. Udogie geldi ve tabii ki becerisini yükseltiriz gerekirse. Becerisi de on yedide kalmış bu arada Udogie'nin. O da çok işimize yaramıyor. Reytingimizi düşürdü bu arada. Nasıl ya? Nasıl olur bu? Neyse arkadaşlar, onun becerisinin yükselmesine çok az kalmıştır herhalde diye düşünüyorum. Onu yükselttiğimizde şey olur diye düşünüyorum yani artık. Gerçekten o saçma oldu biraz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen diğer hesaptan da bu paketi açalım. Şimdi bu hesaptan da bu paketi açacağız arkadaşlar. Takımıma geldiğim zaman nereye oyuncu lazım bir bakalım. Sağ bek lazım. E, sol bek bu hesaba da lazım. Sol, sol kanat. Abi bu hesaba bir yüz on ikilik falan sol kanat çıkarsa var Allah. Ya bu hesaba yüz sekiz çıkar biliyorum ama yani çıkacaksa şöyle bir şey, sol kanat çıksın abi hadi ya. Yola kesin gitmiyor bu arada. Yola giderse iyi bir şey geliyor. yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş geliyor mu? Gelmedi. Evet, yola gidiyorsa iyi çıkıyormuş. Ben şu an bunu anladım. Bundan emin oldum. Evet arkadaşlar, şimdi bu hesaptayken hazır. Şöyle diğer paketlerimizi de açalım abi. Bakalım şuradan yüz dokuz genlik bir oyuncu da çıkaracağız. Hadi bakalım hemen çıkaralım o yüz dokuz genlik oyuncumuzu. elli cevher ve tatlı rüyalar geldi. Gelsin abi, böyle devam etsin. Her türlü çıkacak gibi ya da sona yüz dokuzluk oyuncu kalacak ama fark etmez. İki hesaptan birine her türlü illa en az bir tane çıkartırız diye düşünüyorum arkadaşlar o yüz dokuzluk oyuncuyu. Ama çıkmıyor yani, bir türlü o yüz dokuzluk oyuncu gelmiyor. Hazımsız bir emoji gelsin önce sinirlendiğimi gösteren derken o yüz dokuzluk oyuncu Al-Dawsari geldi arkadaşlar. So- bir dakika, sol kanat mı? <laughs> Ulan bir dakika lan.
Ha, bu, abi bu hesap sol kanat lazımdı. Ama yüz dokuz işte, tabi Griezmann daha mantıklı. Ama yani yine de istediğim mevki, yine de boşlukta olan mevkiye oyuncu çıkması gerçekten iyi. Teşekkür ederim ya. Güzel gidiyor paket açılımı bence. Harbiden ben çok memnunum bu paket açılımının gidişatından. Bütün ödülleri açmadan diğer tarafa zaten geçemiyoruz. O yüzden bütün ödülleri açmamıza az kalsın. Şunu da açalım arkadaşlar. Ve bu hesabı o zaman arkadaşlar ödüllerini de sizlerle birlikte alıyoruz. Yıldız bileti vesaire gibi biletler için de retro bileti, yıldız biletine özel de video gelecek arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim derken buradan yüz onluk bir oyuncu geliyor şu anda. Buraya yüz onluk bir oyuncu geliyor. Kim geliyor? Ne geliyor? Right. Oha. kırk milyon. İnanılmaz. <laughs> Gerçekten inanılmaz. E bunu niye açamıyorum ben? Niye kilitli? Ha, üç gün açılmıyor. E bitirdik o zaman biz burayı. Daha fazla açamıyoruz. E puanı ben ne yapacağım abi? Bo- boşuna mı duruyor bende bu puanlar? İnanılmaz gerçekten abi. Puanlar var elimde, harcayamıyorum. Biletler için ayrı bir video yapacağım arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi diğer hesaba da geçelim. Neden de Right satılıyormuş. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Gerçekten yani e, bayağı iyi gitti bu paket açılımı ya. Right yüz on gendi, satılamıyor sanırım değil mi? Aynen. Santrafor yüz on genlik bir santraforum oldu. Satılamayan bir oyuncu ve bu hesapta santrafor yoktu. Güzel, canımız santraforla oynamak isterse de hani hiç yoktan iyidir, bir santraforumuz var artık. Bununla da oynayabiliriz arkadaşlar. Fena da değil gibi duruyor. Bu hesabın retro yıldızlarına da geldiğimizde arkadaşlar şöyle hemen retro yıldızlar takımı değil, nostaljik koleksiyondan hemen paket açılımlarımızı yapacağız. Diğer kısımdaki hesap biletler açılana kadar arkadaşlar onlar bizi baya baya bir uğraştıracak sanırım. Devam ediyor. Paket açılımlarımız bitene kadar devam ediyor arkadaşlar. Her an her şeyi açabiliriz. Her yüz dokuzluk oyuncu şimdiden geldi. Tamam. Kobel geldi. yüz dokuzluk arkadaşlar. Kaleci geldi. Bu hesapta da kaleci var mı? Bu hesapta mı kaleci yoktu? Evet, ben bu hesaptaki kalecileri sattım. Çok iyi oldu Kobel bu arada. Kobel'i kullanırız. <laughs> Hemen bir oyun çok iyi oldu ya Kobel'in çıkması. Tek lazım olan ne var derseniz Kobel'di yani bildiğiniz ve Kobel çıktı. Galiba bu hesabı ama diğer hesap da olabilir. O da bu galiba ya. Courtois'ya falan sattım hesap bu, evet bu ya. Evet hemen buradan da yüz on açıyoruz. yüz on da kaleci gelse güzel olur yani, kalecimiz gelişmiş olur. Ama yüz on kaleci yok galiba. Olsun, ne geliyorsa gelsin abi. Hincapié, bir dakika, stoper. Stoper işime yarıyor olabilir mi? yüz on genlik bir stoper. İşime yarıyor olabilir mi diye hemen bir bakalım. Ve yarıyor. Evet, çok iyi. Abi ben Koeman'ı çıkaracağım. Ben Veron'u biraz seviyorum. Hincapié gel buraya kral. Hemen tekrardan beni eski reytingime kavuştur. Ben yüz otuz dört reyting tekrar olayım. Sonra da bayağı bir beceri geliştiricisi falan filan kasmamız lazım. Orasını biliyoruz ama Koeman'ı mı çıkardım ben? Evet, Koeman'ı çıkardım arkadaşlar. Lazım olan mevkiye lazım olan oyuncular böyle gelmeye devam ettikçe abi biz E A Sports'u sevmeye devam edeceğiz. Kadrolar da gelişti. Coins de kastık bayağı bir. Hatta şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar kastığım coins'i. Abi benim reytingim nasıl bu kadar düşebildi ya? Bir biragi çıkardım alt tarafa Allah aşkına, gerçekten şaka mı bu abi ya? Bir rating Düştü, o da beceriden düştü. iki rating arttırdım. Bu rating niye artmıyor abi? Benim yedek kulübümde mi oyuncu var? Arkadaşlar çok tatmin olamadık biliyorum. O yüzden ben buradan iki hesaba da bu paketten açacağım galiba. Yani bu hesaba kesinlikle bin beş yüz puanlık açacağım ama yüz on bir çıkması lazım. Yani yüz dokuz yüz on oyuncular o kadar da değerli değil çünkü. yüz on bir çıkması lazım. Hadi be oğlum yüz on bir ver ya. Lütfen yüz on bir ver. Mücadeleci ödülleri bir paketi. yüz on da olur ya. yüz on bir istiyorum. Hayır. Evet arkadaşlar yüz dokuzdan bir balle çıkardık bu hesabı bir de. Olsun, dokuz milyon daha kastık. Ha, onu da gösterecektim değil mi? Durun arkadaşlar, gelin onu da göstereyim şöyle emirlerime geldiğimizde. Walker iki yüz yirmi beş milyona satıldı. Şu anki değeri ne acaba? Gerçekten merak ediyorum. Aynı mı hala? iki yüz on üç yazıyor. iki yüz yirmi beşe falan satılıyor ama iki yüz on milyonumuzu da aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve Alejandro Balde'yi de pazara koyacağım tabii ki de arkadaşlar. Şöyle gelsin. Ee, tabii zor satacağız ama umarım satabiliriz. dokuz milyon da fena değildir yine. Diğer hesaba da açıp açmamak arasında kararsızım. Ona duruma göre bakacağım. Bu hesapta da abi şöyle bir durum var. Kahraman serüveninde mesela oyuncu koyuyoruz ya. Buraya kimleri koyuyoruz? Mesela yüz on üçlük oyuncu koyuyoruz. yüz on ikigen üst düzey oyuncu veya üst düzey ikon diyor. Yani bunlar zor iş abi. Kahraman fişlerini almak için doksan beş artı otuz oyuncu diyor. altmış tane. Vardır bizde, bayağı vardır da bunlar para da ediyor. O yüzden bunları koymayacağım. Hadi o zaman bir diğer hesaba da geçelim. Bu hesaba da geldik. Arkadaşlar ben bu hesaba da açacağım ya. Bu hesaba belki yüz on bir çıkar. Ne kadar puan var ama bak bu hesaba niye açma, açmam arasında kararsızım biliyor musunuz arkadaşlar? Burada da benim puana ihtiyacım oluyor. Ve bunun dört bin puan olmasına da az kalmış. dört bin puan olunca garanti şey açarız. Gerçi burayı da yirmi üç bin antrenman aktarım öğesiyle doldurmuşum arkadaşlar. Yani burası da yeterli. Ama dört bin puanlık paket varken gidip bunu açmak ne kadar mantıklı? Zaten diğer ay her türlü ben dört binliği açarım abi ya. Kesinlikle diğer ay her türlü dört binliği açarım. Ben bir tane bin beş yüzlük bu video için açıyorum. Bu videonun son paketi yüz on bir gen geliyor mu? yüz on bir gen gelsin. Haydi yüz on bir. yüz dokuz Szczesny. yüz dokuz kaleci. Abi kaleci yüz on bir, yüz on falan kaleci verseydi coşardık bu arada. Ama en azından kaleci vermesine sevindim ben yine de. Çünkü o da para eder diye artık bundan sonra bekleyeceğiz yani arkadaşlar. Ben elimden geleni, her açabileceğim şeyi açmaya falan çalıştım. Elimden geleni yaptım ve bu şekilde şimdilik oldu. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu hesaptaki kadrom da şimdilik bu şekilde. Çok fazla gelişeceğiz. Çok fazla şey yapacağız. Zaten videonun başında söylediğim yıldız biletleri ödülleri videosu gelecek. Ve retro bileti ödülleri bütün hepsini açacağım. Hemen iki bin beğeni yapın bu videoyu ki gelsin arkadaşlar. Herkes bu videoya like atsın ve hala bu kanala abone değilseniz ve eğer FIFA Mobile oynuyorsanız bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.